Kim, Kerim mi?
O numara. Alo Fatmagül.
Ben Asu. Yani Enise.
Ay, Fatmagül nasıl?
İyi, uyuyor. Habersiz arıyorum. Ben düşündüm de onun burada kalması doğru değil.
Tabii ki.
Gelin alın onu.
Tabii ki gelip alırız.
Ne oluyor?
Kalem getir bana.
Ne yaşadıysanız yaşadınız. Aile içinde halledersiniz yine. Çocukluk etti o. Siz sahipsiz bırakmayın bari. Aptallık etmesin, yazık olur. Dönsün evine, ailesinin yanına.
Tabii ki. Yazıyorum. Verin adresi.
Ben böyle elim kolum bağlı haber vermelerini bekleyemem ya.
Beklemeyelim zaten. Gidelim arayalım, her tarafa bakalım, her tarafa.
Abi sen eve git.
Gitmem, ben de geleceğim seninle.
Abi git, arar belki, sen evde ol.
Ha doğru, o da var değil mi? Arar belki. O zaman ben eve gideyim, evde bekleyeyim. Yalnız bir şey öğrenirsen bana haber ver, tamam mı?
Tamam tamam.
Ağzım açık kaldı ya. Nasıl bir oyuna getirmiş hepimizi. Amacı size ulaşmakmış. Beni de kullandı. Ay salak kafa.
Hadi git dinlen biraz.
Hayır ben yorgun değilim, ben de geleceğim.
Ya git dinlen biraz. Bütün gece benimle beraberdin. İşin gücün yok mu?
O kadını bulacağız abi. Önemli olan iş o kadını bulmak.
Of Meryem abla. Abla bir haber alınca arayacağım dedim.
Kerim dinle beni. Oğlum dinle, Enise aradı.
Ne?
Fatmagül'den habersiz aradı. Gelin alın kızı diyor.
Enise aramış.
Ne?
E, tamam adresi ver hemen yazayım. Kağıt kalem çıkar.
Bak uyuyormuş Fatmagül, koş hemen.
Tamam bir saniye yazıyorum. Hı hı. Tamam. Tamam hemen gidiyorum.
Çabuk ol, gözünü seveyim.
Bana bırak, Rahmi ile gitsinler. Fatmagül gelmez onunla şimdi, hır çıkaracak yine. Kerim, Rahmi ile git.
Duydun mu Mukaddes Hanım'ı? Rahmi ile gitsin, Fatmagül gelmez onunla diyor.
Gelecek abla gelecek. Benle gelmek zorunda.
Ya korkutma kızı. Kerim. Kerim. Ay, kalbim yerinden çıkacak.
Ay, öldürecek bu kız beni. Yüreğime indirmeden rahat etmeyecek bu. Bak eller ondan daha fazla düşünüyor. Bunun umru değil.
Çok şükür.
Ne bu şimdi abi? Ne yapıyor bu kadın?
Bilmiyorum, bir bilsem.
Kimin nesi? Ne istiyor sizden? Ha benden ne istediği belli oldu da sizinle ne ilgisi var? Altından başka bir şey çıkmasın. Vallahi ne bu iş, ben hiçbir şey anlamadım.
Gidelim bakalım bir anlayacağız.
Öf Sami, öf!
Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin lan beni polise şikayet edeceksin? Ha şerefsiz! Abi! Ha?
Abi bırak gözünü seveyim. Abi yapma bırak bırak.
Abi!
Ah! İmdat!
Para verdik yetmedi mi lan? Bir de hesap mı vereceğiz ha?
Abicim, abi ayağının altını öpeyim bırak.
Hadi git şimdi polise şikayet et.
Abi.
Hadi git şimdi polise şikayet et ha?
Abi tamam bırak ne olur. Abi yalvarırım bırak öldüreceksin kızı.
Hadi git evine yıkarım lan başını.
Allah belanı versin!
Yıkarım ben başını. Ezerim ulan seni böcek gibi. Kimsin sen? Bunun hesabını vereceksin, bunun hesabını.
Abi ayağının altını öpeyim.
Defol Allah'ın.
Abi tamam.
Dur!
Bırak onu!
Dur! Dur diyorum sana. Sermaye polisi mi arayacak he? Ara ulan! Ara polisi de seni de geberteyim. Aç şu kapıyı!
Nedir bu rezalet kardeşim? Evi kafamıza yıktınız.
Şikayet edeceğiz, yeter artık. Ayıptır, bıktık.
Gelen giden belli değil. Burada bizim çoluk çocuğumuz var. Neler oluyor burada?
Tamam abicim tamam.
Çıkıp gidin apartmandan.
Defolun gidin buradan, defolun! Herkes kendi işine baksın.
Biz namuslu insanlarız. Nereden çattık bunlara ya?
Puh senin kalıbına alçak herif.
Kızım benim bir suçum yok.
Ya nasıl çağırırsın onu buraya, nasıl?
Ya herifi karakoldan salmışlar. Kahveye gidiyordum yolda önümü kesti.
Bana masal anlatma, kes masal anlatma!
Ya dinlesene kızım. Herif pişmanım dedi, özür dileyeceğim dedi.
Defol git, gözüm görmesin seni.
Ulan herif kafama silah dayadı diyorum. Gözü dönmüştü, öldürecekti beni.
Öldürseydi de geberip gitseydin. Kurtulurdum ben de senden beceriksiz herif. Ya hem herifle doğru dürüst anlaşma yapmıyorsun. Adam üç kuruş tutuşturuyor elime. Laf edince de canım okuyor böyle. Ya bir değil, iki değil, yeter ya. Tamam lan bitti, çalışmıyorum seninle, defol git.
Asu uzatma.
Defol git, başka birini bul kendine, hadi.
Asu kızım.
Sami yürü git ve buraya bir daha adımını atma.
Dışarıda millet bizi dinliyor.
Çık buradan, çık.
Fatmagül. Fatmagül korkma, gittiler. Fatmagül dur, gitme, nereye?
Bırak!
Git bak, anlatacağım sana her şeyi. Ne olur.
Sen bana yalan söyledin.
Fatmagül otur şöyle sakin sakin konuşalım hadi. Ne olur git.
Ben seni tanımıyorum. Kimsin sen? Kimsin?
Hiç kimseyim ben. Hiçim. Tanıma sen zaten beni. Tamam. Git hadi. Hadi.
İmza toplayıp atalım bunları apartmandan.
Al işte bir tane daha.
Resmen istila etmişler apartmanı. Kaç kişiler hem bunlar yukarıda? Şunu sokakta görsen ne olduğunu anlamazsın. İşte insanları böyle kandırıyorlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.